Ankara Büyükşehir Belediyesi ASKİ Genel Müdürlüğü Ankara ikinci Bölge Su Kanal İşletme Dairesi Başkanlığımızca dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun on dokuzuncu maddesi açık ihale usulü uyarınca gerçekleştirecek olan iki bin yirmi dört'e yüz yirmi üç elli yedi altmış beş ihale kayıt numaralı Yenimahalle Su Kanalizasyon İşletme Müdürlüğü sorumluluk sahalarında içme suyu ve kanalizasyon hatları arıza onarımı, yenileme ve yeni imalat yapım ihalemize hoş geldiniz. İhalemize dokuz adet teklifli, e, istekli teklif göndermiştir. İlk, e, teklifi açıyoruz.
Birinci firma Tunç Kurumsal Hizmetler Ticaret Limited Şirketi, birim fiyat teklif mektubu beş yüz on dört milyon dokuz yüz altı bin beş yüz on dört milyon dokuz yüz altı bin Türk Lirası. Yine teminatı ile ilgili gene herhalde şey yüklemiş. Ee, aradığınız kişi yani şeyde olabilir. Sadece şunu bir bakalım. Nakit teminatlar tutarı bir T L gibi gözüküyor ama şu sayfadan bir bakalım neymiş. Ne boş bir sayfa var yüklenmişlerin içerisinde. Bunu bir de şeyden bakalım. Bunu değerlendireceğiz ama teminatı şu anda gözükmüyor. Belki yeterlilik bilgilerin içerisinde vardır. Buraya bakalım. Tunç Kurumsal'ın ortak yöneticilere ait bilgileri var. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin nakit teminatlar E K B'a yüklenen belge deniyor. Onu açmaya çalışıyorum. Onu açtığımda beyaz bir sayfayla karşılaştık. Ekonomik ve mali yeterliliğe ilişkin bilgiler var. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler var. Teminatı ile ilgili değerlendirmemizi yapalım. İkinci firma Alken İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Çobanoğlu İnşaat ve İnşaat Malzemeleri Nakliye Madencilik Üretim ve Pazarlama Sanayi Ticaret Limited Şirketi, Ahmet Cirit İş Ortaklığı. Birim fiyat teklif mektubu beş yüz on altı milyon yirmi üç bin yirmi üç Türk Lirası yirmi üç kuruş. beş yüz on altı milyon yirmi üç bin Türk yirmi üç Türk Lirası yirmi üç kuruş. Teminat mektubu on dokuz milyon üç üç iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli.
Uygun.
Ahmet Cirit yeterlik bilgileri, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Tez, teminata ilişkin bilgiler var. Ekonomik ve mali yeterliliğe ilişkin bilgiler var. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler var. Alken İnşaat, ortak yöneticiye ait bilgiler var. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Ekonomik ve mali yeterliliğe ilişkin bilgiler var. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler mevcut. Çobanoğlu İnşaat, ortak ve yöneticiye ait bilgiler var. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Ekonomik ve mali yeterliliğe ilişkin bilgiler var. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler mevcut. Üçüncü firma M R M Turizm İnşaat Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Akem Yapı Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Artuklu İnşaat Dekorasyon Gıda Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. Birim fiyat teklif mektubu beş yüz on dokuz milyon dokuz yüz doksan iki bin beş yüz elli Türk Lirası. beş yüz on dokuz milyon dokuz yüz doksan iki bin beş yüz elli Türk Lirası. İki parça teminat mektubu sunmuş. Bir tanesi yedi milyon sekiz yüz bin, bir tanesi dokuz milyon beş yüz bin.
İkinci, ikinci ayın yirmi sekizi iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli. İkisi de. Hakem Yapı Taahhüt Sanayi Ticaret Limited Şirketi'nin yeterlilik bilgileri, ortak ve yönetici ait bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Ekonomik ve mali yeterliliğe ilişkin bilgiler var. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler var. Artuklu İnşaat Dekorasyon Gıda Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, ortak ve yöneticiye ait bilgiler var. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Ekonomik ve mali yeterliliğe ilişkin bilgiler var. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler var. M R M Turizm İnşaat Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, ortak ve yöneticiye ait bilgiler var. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Ekonomik ve mali yeterliliğe ilişkin bilgiler var. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler mevcut. Dördüncü firma Gurbetoğlu İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, birim fiyat teklif mektubu beş yüz otuz iki milyon altı yüz kırk üç bin doksan Türk Lirası. beş yüz otuz iki milyon altı yüz kırk üç bin doksan Türk Lirası. Teminat mektubu on sekiz milyon Türk Lirası, otuz sıfır dokuz iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli. Yeterlilik bilgileri, ortak ve yöneticiye ait bilgiler var. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Ekonomik ve mali yeterliliğe ilişkin bilgiler var. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler mevcut.
Beşinci firma Mıra Yapı Sanayi İnşaat ve Turizm Ticaret Anonim Şirketi. Birim fiyat teklif mektubu beş yüz altı milyon altmış beş bin Türk Lirası. beş yüz altı milyon altmış beş bin Türk Lirası. Teminat mektubu on yedi milyon beş yüz bin Türk Lirası. yirmi sekiz sıfır iki iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli.
Uygun.
Mıra İnşaat'ın yeterlilik bilgileri, ortak yöneticilere ait bilgiler var. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Ekonomik ve mali yeterliliğe ilişkin bilgiler var. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler mevcut. Altıncı firma Lef Yapı İnşaat Telekomünikasyon ve Ticaret Anonim Şirketi, Ergün İnşaat Taahhüt Harfiyat Nakliye Gıda Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. Birim fiyat teklif mektubu dört yüz yetmiş dört milyon yedi yüz elli yedi bin beş yüz Türk Lirası. dört yüz yetmiş dört milyon yedi yüz elli yedi bin beş yüz Türk Lirası. İki adet teminat mektubu sunmuş. sekiz milyon sekiz yüz bin liralık ikisi de on dokuz milyon altı yüz yapar.
Hı hı.
yirmi sekiz sıfır üç iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli.
Uygun. Hı hı.
yirmi sekiz sıfır üç iki bin yirmi beş.
Uygun.
Ergün İnşaat Taahhüt Harfiyat Nakliye Gıda Sanayi Ticaret Limited Şirketi yeterlilik bilgileri. Ortak yöneticilere ait bilgiler var. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilgili ilişkin bilgiler var. Ekonomik ve mali yeterliliğe ilişkin bilgiler var. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler var.
Lef Yapı İnşaat Telekomünikasyon ve Ticaret Anonim Şirketi. Ortak yöneticilere ait bilgiler var. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Ekonomik ve mali yeterliliğe ilişkin bilgiler var. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler var. Diğer firma Mebatex İthalat, İhracat, İnşaat ve Sanayi Ticaret Limited Şirketi, Phoenix Petrol Harfiyat İnşaat Nakliye Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, Özbar İnşaat Elektrik Temizlik Turizm ve Orman Ürünleri ve Sanayi Ticaret Limited Şirketi İş ortaklığı herhalde. Birim fiyat teklif mektubu beş yüz kırk dokuz milyon altı yüz otuz dört bin Türk Lirası. beş yüz kırk dokuz milyon altı yüz otuz dört bin Türk Lirası. İki adet teminat mektubu sunmuş. Birisi on altı milyon beş yüz bin, diğeri bir mil-, on milyon. yirmi sekiz sıfır iki iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli.
Uygun.
Phoenix Petrol Harfiyat İnşaat Nakliye Sanayi Ticaret Anonim Şirketi yeterlilik bilgileri, ortak yöneticilere ait bilgiler var, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var, teminata ilişkin bilgiler var, ekonomik ve mali yeterliliğe ilişkin bilgiler var, mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler var. Mebatex İthalat, İhracat, İnşaat ve Ticaret Limited Şirketi, ortak ve yöneticilere ait bilgiler var, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var, teminata ilişkin bilgiler var, ekonomik ve mali yeterliliğe ilişkin bilgiler var, mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler var. Özbal İnşaat Elektrik, Temizlik, Turizm ve Orman Ürünleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, ortak yöneticilere ait bilgiler var, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var, teminata ilişkin bilgiler var, ekonomik ve mali yeterliliğe ilişkin bilgiler var, mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler var.
Sekizinci firma Anafarta Petrol Ürünleri Pazarlama Nakliyat ve Ticaret Anonim Şirketi, M K Yapı Mühendislik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi İş Ortaklığı. Birim fiyat teklif mektubu beş yüz altmış dört milyon dokuz yüz doksan iki bin beş yüz Türk Lirası. beş yüz altmış dört milyon dokuz yüz doksan iki bin beş yüz Türk Lirası. Teminat mektubu yirmi bir milyon Türk Lirası. yirmi sıfır iki iki bin beş tarihine kadar geçerli. Anafarta Petrol Ürünleri Pazarlama Nakliyat ve Ticaret Anonim Şirketi yeterlilik bilgileri. Ortak ve yöneticilere ait bilgiler var. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Ekonomik ve mali yeterliliğe ilişkin bilgiler mevcut. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler mevcut. M K Yapı Mühendislik Sanayi Ticaret Anonim Şirketi yeterlilik bilgileri. Ortak ve yöneticilere ait bilgiler var. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Ekonomik ve mali yeterliliğe ilişkin bilgiler var. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler var. Dokuzuncu ve son firma Özdağ Kar İnşaat Gıda Tekstil Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Dağ Hafriyat İnşaat Mühendislik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. Birim fiyat teklif mektubu beş yüz otuz dokuz milyon yüz kırk dokuz bin yedi yüz Türk Lirası. beş yüz otuz dokuz milyon yüz kırk dokuz bin yedi yüz Türk Lirası. Teminat mektubu on sekiz milyon Türk Lirası, yirmi bir sıfır iki iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli. Daha harfiyat yeterlilik bilgileri, ortak yöneticilere ait bilgiler var, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var, teminata ilişkin bilgiler var, ekonomik ve mali yeterliliğe ilişkin bilgiler var, mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler mevcut.
Özdağ İnşaat Gıda yeterlilik bilgileri, ortak ve yöneticilere ait bilgiler var, teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var, teminata ilişkin bilgiler var, ekonomik ve mali yeterliliğe ilişkin bilgiler var, mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler mevcut. Ankara Büyükşehir Belediyesi ASKİ Genel Müdürlüğü, Ankara ikinci Bölge Su Kanal İşletme Dairesi Başkanlığımızca dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu on dokuzuncu maddesi açık ihale usulü uyarınca gerçekleştirilen ihalemizin birinci aşaması bitmiştir. Ee, yaklaşık maliyeti açıklıyorum. altı yüz yetmiş milyon beş yüz on altı bin altı yüz elli sekiz Türk Lirası elli kuruş. altı yüz yetmiş milyon beş yüz on altı bin altı yüz elli sekiz Türk Lirası elli kuruş. İhalemizin ilk oturumunu sonlandırırken tüm katılımcılara teşekkür ederiz. EKAP üzerinden komisyonumuzun değerlendirmesinin sonucu tarafınıza bildirilecektir.